İyi misin?
Çok heyecanlıyım. Sen?
Sadece bu biraz sıkar.
Şimdi nasıl?
Çok iyi. Hazır mısın?
Senin her şeye. Sen?
Seninle her şeye. Haydi.
Ne kadar uzun bir yoldan geldim aslında. Şimdi şu üç beş adım o kadar güzel ki. Seninle yürüyeceğim her yol, sana çıkan her yol o kadar güzel ki. İyi ki sen. İyi ki sen.
Bana dedin ki sen bana hayaller mi kurduruyorsun? Aslında sen bana hayaller kurdurdun. Hayallerime nefes olduğun için. İyi ki sen. İyi ki sen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.